Adıyaman'da üst geçide çıkarak intihar teşebbüsünde bulunan genci Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç ikna ederek indirdi.
Müdürüm karışma bak. Hadi gel. Ben çıkmam çıkmam vallahi inmem. Vallahi inmem. Bak inmem. Aydın elini çek. Aydın vallahi inmem. Aydın bir gel Aydın. Aydın. Ya abi bırak. Tamam oğlum sakin ol. Aydın.
Alınan bilgiye göre olay gece saatlerinde Sıratut Mahallesi'nde meydana geldi. Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan üst geçide çıkan Aydın D. intihar edeceğini söyledi. Aydın D'yi görenlerin ihbarıyla bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye polis ekipleri önlem alırken o esnada geçen Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç üst geçite çıkarak Aydın D'yi ikna etmeye çalıştı.
Artık yani ya atacağım ya burada sakat kalacağım, öyle genç şey olacak. Ben yurttan büyümeyim hocam. Babamı da iki ay önce kaybettim. Haydi. Bir insan böyle yaşayabilir mi? Yanaşma bak. Ben in. Aydın.
Aydın D'nin bir anlık dalgınlığından faydalanan Başkan Kılınç kurtardı. Başkan Kılınç sorunları ve ilgileneceğini söylediği Aydın D ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.
Ya abi bırak. Tamam oğlum sakin ol. Aydın. Aydın. Dur sakin. Sakin ol. Tamam bırak. Aydın sakin ol. Bak hiçbir şey. Abi ben bir yere gelmem. Bu saatte ben buradan sonrasını gelmem gelmem. Bak gelmem. Gelmem abi, istediğiniz kadar şey yapın.
Başkanım nereye gidiyordunuz? Nereye gidiyordunuz? Programa mı gidiyordunuz başkanım?
Her programa geçiyor.
Yolda gördünüz değil mi başkanım?
He, yolda gördüm.
Bunu biliyor musun?
Evet.
Ben karakoldan çıksam da yaparım.
Tesadüfen gördünüz başkanım. Tesadüfen gördünüz.
Tesadüfen mi gördünüz?
Siz de yardımcı oldunuz sanırım.
Ben bırak.
Evet, evet. Yani şu an aldık ama şimdi bakalım yardımcı olmaya çalışacağız.
Ya bırak. Beni bırak.
Siz ikna
Ya
Peki başkanım.
ettiniz başkanım.
tane bir tane önemli değil abi.
Siz ikna ettiniz siz genelde.
Ben burada o gün bu suçsuz yere dayak yiyorum. Gel benim sana. Ya ben
Aydın'ı bir ara yanıma getirin, tamam mı?
Tamam.
Acil serviste tedavi altına alınan Aydın D'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Aynen başkanım.